7. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi yamuğun alanı 48 birim kare verilmiş. Şimdi yamuğun alanı 48 birim kare ise hemen şunu düşünebiliriz. Yüksekliği 6 ise demek ki orta taban 8 olmalı. Bunu biliyoruz. Şimdi şuradan bir dikme inelim. Ardından şuradan da bir dikme inelim. Şimdi arkadaşlar burası x birim, burası y birim olsun. Burası x, burası y. Şurası 4 eksi x. Burası da 4 eksi x'ti. Şimdi alt taban ve üst tabanın toplamı ne olmalıydı? 16. O halde dikkat ederseniz şurası 4. Doğru mu? Devam ediyorum. Şununla şunun toplamı da 4 etti 8. Bununla bunun toplamı 2'ye. Demek ki 8 artı 2'ye 16 olacaksa biz y'yi buradan 4 birim olarak buluruz. Yani cevap Ceyhan şıkkı olmalıymış. 8. sorumuza geçtiğimizde dikkat edelim. ABCD bir dik yamuk gördüğünüz gibi. O halde şuradan bir dik inersem burası 8 birim, burası 2 birim olacak. Dikten dik indiğim için Öklit teoremden burası 4 birim. Demek ki AD'de 4 birim. Soru yamuğun alanını soruyor. Alt taban artı üst taban 18, yarısı 9, yüksekliğim 4 olduğu için cevap 36 birim kare olmalıymış arkadaşlar. Geçelim 9. sorumuza. Şimdi 9. soruda gördüğünüz gibi açıortaylar olduğu için buradaki açının 90 derece olduğunu bir kere bileceğiz. Şimdi burası 90 derece ise unutmayalım. Şunu uzattığımızda şu Z kurallarından bir kere muhteşem üçlüde olacağından ET aslında nedir? Orta tabandır. O halde 6, 8, 10'dan buralar 5, 5, 5. Orta taban olduğundan dolayı biz ne bulmuş olduk şu an? Orta tabanı 10 bulduk. Demek ki yüksekliği bulduğumuz an orta taban çarpı yükseklik cevaptır. Onu da şöyle düşünelim. Şuradan şuraya bir dik indirsek. Hatırlarız ki dik üçgende şu vardı. Dik kenarların çarpımı eşitti hipotenüs çarpı yükseklik. Biz buradan h'ı ne bulduk arkadaşlar? Dikkat edersek 48 bölü 10. Ama h bu. Açıortayın kollarını ile dikmelerden burası da h gelmeli. Bu tarafta h gelmeli. O halde bunun iki katı olan 96 bölü 10 ile çarpacağız. Buradan da alanımızın 96 birim kare olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Geçelim 10. sorumuza. 10. soruda yine gördüğünüz gibi yamuğun alanı istenmekte. İlk gözümüze çarpan 6, 8, 10 üçgen olduğu için buraya 8'i yazabiliriz. Şimdi şu üçgende bu açı ve şu açı olsun. Şuradan bir dikme inersem ya da görmenizi zorlaştırmamak için dikmeyi buradan inersek arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. Şimdi Z kuralından bir kere şurası da koyu renk açı, burası da nokta oluyor. Şimdi şu üçgende Şu üçgene baktığımızda ikisinin de hipotenüsü 10 ve açıları aynıysa demek ki eş üçgenler. O halde koyu renk açı 8'e bakıyorsa burası da 8, yani şurası 8 olmalı. Noktada 6'ya bakmalı. Bir dikdörtgene döndüğü için DC'de 4 birim olacaktır. Ne istiyor bizden? ABCD yamuğunun alanı isteniyor. Alt taban artı üst taban bölü 2 7. Yükseklik 8. Demek ki aranılan cevap 56 birim kare olmalı. 11. soruya bakalım. 11. soruda da yine bir formül var ama formülü bilmeye gerek yok. ABCD'nin alanı kaç birim karedir diyor. Yine şuradan şöyle bir paralel uzatalım arkadaşlar. Paralel çektiğimiz an şuradaki dikme şuraya taşındı. Aynı zamanda 2 birim de buraya geldi. Buraya T noktası dersek dikkat ederseniz TDB ne oldu? Dik üçgen ve dikten dikindi. O halde Öklit teoreminden 2 çarpı 8'in karekökünden AD 4 bulundu. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü 2, yani 10 bölü 2'den 5 çarpı 4'ten 20 birim kare bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim 12. sorumuza. 12. soruda dikkat ederseniz E noktası AD'nin orta noktası. Bunu görüyoruz. O halde şuradan şöyle bir tane dik indirirsem, çünkü dik yamuk. Neyi göreceğiz arkadaşlar? 30 60 90 üçgeni ve EH'ın ne olduğunu söyleyebiliriz? Orta taban. O halde şununla da şu eşit olacak. O halde 2 kök 3 ile 6 kök 3'ün ortası 4 kök 3 olduğu için burası 4 kök 3. 64 kök 3'e bakarsa 34'e, demek ki burası da 4'e bakmalı. Ben E ile B'yi de birleştirirsem bu ECB üçgenin alanı tüm alanın yarısı olacağı için alanımız 8 çarpı 4 kök 3'ten 32 kök 3 birim kare olmalıdır.